Renkli taşların sırrı. Bir sabah Pandu, ormanda yürürken yerde parlayan renkli taşlar fark etti. Her biri farklı bir renkte ışıldıyordu. Mavi, yeşil, pembe ve turuncu. Hemen Çiko'yu çağırdı. "Çiko, bu taşlar sadece güzel değil, sanki bizi bir yere götürmek istiyorlar. Belki de sihirlidirler," dedi Çiko heyecanla, "takip edelim." Taşlar bir patikaya dönüşmüştü. Patikanın sonunda dev bir kaya vardı. Kayada bir bilmece yazıyordu: "Renkler bir araya gelirse, kalpleri aydınlatır. Hangisi eksikse, gerçek yol orada başlar." Pandu taşlara dikkatle baktı. Pembe, turuncu ve mavi vardı. Ama yeşil taş eksikti. "Yeşil eksik. Belki onu bulursak yol açılır," dedi Pandu. Birlikte çevrede aramaya başladılar. Çiko bir ağacın kovuğunda parlayan yeşil taşı buldu. Taşı diğerlerinin yanına koyunca, yerdeki taşlar bir anda dönmeye başladı ve ışık saçtı. Gizli bir geçit açıldı. Geçidin sonunda, ormanın içindeki küçük bir mağara vardı. İçerisi parlayan bitkiler ve huzurlu bir ışıkla doluydu. Ortada duran yazı şöyle diyordu: "Dostluk ve sabır, her kilidi açar." Pandu ve Çiko birbirlerine baktılar ve gülümsediler. "Ne olursa olsun birlikteyiz," dediler ve mağaradan yeni bir bilgelikle ayrıldılar.